Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Yine bir Golf Cai 1.6 dizel. Baya baya bir problemleri vardı. Birkaç tanesini çözdük. Bir tane ışık versene. Bunun şarjı bitti galiba. Araç Bodrum'dan geldi. Abim burada. Kendisini göstermeme gerek yok. Fakat aracında geldiğinde arkada böyle tatlı bir duman görüntüsü ve leş gibi bir kokuyla geldi. Devamında tabii ki cihazı bağladık. Cihazda gösterdiği arıza fark basınç sensörü. Fark basınç sensörünün arızalı olduğunu söylediğimizde abim benden önce katalizatörünü iptal etmişler dedi. Şuradan bakıyoruz. Şöyle kaynak izlerini görebiliyorsunuz. Alt taraf da aynı şekilde. Yani içindeki taşı boşaltılmış, yazılım atılmış, EGR iptal edilmiş, partikül iptal edilmiş fakat fark basınç sensörü iptal edilmemiş. Bundan dolayı da ne yapıyor? Arıza veriyor. Tabii ki abiye biz bunun orijinale çevrilmesi gerektiğini ve çıkacak olan masraflarını belirttik, anlattık. Abi de şu anki durumun buna çok müsait değil usta. Bu yazılımda yanlışlık varsa biz bu yazılımı nasıl olması gerekiyorsa o şekildesine çevirelim. Ben şimdilik bunu bu şekilde kullanayım. Orijinale çevirme kısmına daha sonra bakarız diye söyledi ve biz de fark basınç sensörünü de sistemden yazılımsal olarak iptalini gerçekleştirdik. Devamında araçta teste çıktığımızda turbo basıncı düşük hatasıyla karşılaşıyoruz. Ve devamında da ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle aracı lifte kaldırıyoruz ki alttan turbo borularını görelim. Turbo borularını görmek için de tam teşekküllü hava filtresini sökmemiz ve turbonun çıkışından devamına intercooler'ın çıkışından emmeye giren kısmına kadar incelememiz gerekiyor. Hava filtresini söküyoruz ve burada şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. 30 torsu, şunu bir alayım ben. Şu boruyu bir sökeceğim ki net görebilelim. Bu tarz şeyler olabiliyor, unutulabiliyor. Evet, kabul, biz de bazen hatalar yapabiliyoruz. Ama yani böyle bir hatada bile bile lades gibi bir şey olmuş. Çünkü yani bir turbo basınç hortumunu siz gevşek bırakırsanız durduğu yerde gaza da bassanız o hortum yerinden çıkacaktır. Pekala, yani farklı bir şey mi var bu araçta? Evet, biraz öyle, biraz farklı bir şey var. Ve o farklı bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Amaç meslektaş kötülemek falan değil. Evet, görmüş olduğunuz pozisyon bu. Yani kelepçeler gevşek unutulmuş. Kabul, unutulabilir, olur. Fakat öyle zannediyorum ki o arkadaştan öncesinde farklı birileri bu boruları sökmüş. Çünkü o arkadaşın partikülü sökmesi için bu boruları sökmesine gerek ihtiyaç yok. Kelepçelerin ikisi de gevşek bu arada. İkisini bir zaten sökmemiştir öyle zannediyorum. Şu şekilde baktığınız zaman işçiliğin yeni yapıldığını zaten anlayabiliyorsunuz. Şurada tut lambayı.
Şurada hemen şuracıkta bunun bağlantı vidaları var. Bakın şurada. Şu kısımda onun bir bağlantı vidası var. Bir tane de şu kalorifer borusunun. Sokma onu oraya, çıkar. İleriye tut. Şu kalorifer borusunun vidaları var. Eğer ki o vidalar bağlı olmuş olsaydı şayet bu kelepçe gevşek dahi olsa boru buradan çıkmazdı. Yani tek bir yerde hata yok. Birkaç yerde hata olduğu için de ne oluyor? Bu şekilde sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Ne yapıyor? Turbo basıncı arızaya geçiyor ve araç 2500 deviri, 3000 deviri yukarı geçmiyor ve uzun yol yapamıyorsunuz. Abi Bodrum'dan nasıl geldi onu da tabii anlayamıyorum. Bodrum'dan buraya kaç saatte geldin abi bu şekilde?
6 saat abi.
6 saatte. Kaç kilometre?
419 falan herhalde.
4. Yani gelirken sıkıntı yapmadı mı?
Sıkıntı hep yemiyordu yani.
Gaz yemiyordu değil mi? O şekilde geldi. Yağ seviyesini de kontrol edeceğiz. Büyük ihtimal mazot da indirmiş olabilir. Yani bu tarz şeylere dikkat edelim diye her zaman uyarıyorum. Her zaman söylüyorum. Ustamızı iyi seçelim. Onu da söylüyorum. Benim her zaman söylediğim bir konu var. O konuya girmeyeceğim şimdi. Çünkü farklı yerlere çekiliyor yorumlar kısmında. Yani işi bileni bulmak lazım. İşi işi bilene vermek lazım. Bu hangi iş olursa olsun. Sadece bizim işimiz olması gerekmiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Bakalım. Hortumu yerine takalım. Arızaları zaten geri kalanı fark basınç sensörü kısmı iptal edilmemişti. Onun da iptalini yaptık. Devamında araç sahibi nasıl uygun görürse o şekilde yapılacak. Ben genelde zaten biliyorsunuz ki iptal olayına karşıyım. Araç sahibine bunu da söyledim. Eğer ki bu aracın partikülünün içinin taşını boşaltmamış olsalardı ben bunun her şeyini orijinale geri çevirecektim yazılımsal olarak. Geri çevirdim. En fazla ne olurdu? EGR'nin fiyatı çok yüksek. EGR'yi ufak bir işlemle iptal ederdik. Devamında araç sahibinin durumu olunca EGR'yi takar geri açardık. Ya seviye fazla değil, değil mi? Geri açardık ama işte DPF'yi de boşalttıkları için şimdi bir DPF, inanın bana orijinal yenisinin fiyatını daha söylemek dahi istemiyorum. Şu anda 40 bine yakın herhalde. Şimdi ben bu fiyatları söylüyorum, orijinal parça fiyatlarını sanki ben belirliyormuşum gibi tepki alıyorum yorumlarda. O da var. Ben belirlemiyorum fiyatları. Piyasada da şu anda çıkmasını 10 binden aşağı bulamazsınız diye düşünüyorum. Bu motor ve bu araç için geçerli bu fiyat. Yani bir Renault Clio için geçerli değil. Renault Clio'nunki 3000 lira usta falan diye yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Söyleyeceklerim Bu kadar. Umarım araç sahibi bir daha böyle bir şeyle karşılaşmaz ve hiçbiriniz böyle şeylerle karşılaşmazsınız. Yani Bodrum'dan buraya da boşuna gelmemiş olacak abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.